Bugünün sorusu Oscar denemelerinden güzel bir soru arkadaşlar. Soru yukarıda. Program geliştirme sorusu, şu an anlattığım konuya dair bir soru. Şöyle, Milli Eğitim Bakanlığı programları, soruyu da aklıma getirmeye çalışıyorum. Milli Eğitim Bakanlığı öğretim programlarını yenilemeye karar veriyor. Ve kısa vadeli bir yenileme yerine yaklaşık 20 yıllık bir süreci planlamaya çalışıyor. Yani önümüzdeki 20 yıla ilişkin ihtiyaçları tespit etmeye çalışıyor. Bu hangi yaklaşım olur? İhtiyaç belirlemede analitik yaklaşımdır. Değil mi? Geleceğe yönelik varsayımlara dayalıdır. 5, 10, 20, 30, 40, 50 sene sonrasına yönelik ihtiyaçlar tespit edilir. Bakanlığımız ne yapmış? İnşallah öyle. Önümüzdeki 20 yıla ilişkin ihtiyaçları belirlemeye çalışmış. Bunu yaparken de alandaki uzmanlardan birbirlerinin etkisinde kalmayacak şekilde destekte bulunmalarını istemiş. Birbirinin etkisinde kalmayacak demesi bir arada değiliz. Birbirini görmüyoruz, birbirini duymuyoruz, birbiriyle fikir alışverişi yapmıyoruz. Yani birbirimizden bir haberiz. Bu da ne olur arkadaşlar? Delphi olur. Dolayısıyla sorumuzdaki ihtiyaç belirleme yaklaşımları analitiktir. İhtiyaç belirleme tekniği de Delphi'dir. Unutmayın, analitik yaklaşım geleceğe yönelik 5, 10, 20, 30 sene sonrasına yönelik ihtiyaçları belirlemeye dayanır. Delphi'de de uzmanlar birbirlerini görmezler. Onlar da geleceğe yönelik tahminlerini, öngörülerini ortaya koyarlar. Bu soru güzel bir soruydu. Çıkmış soruya çok yakın bir soruydu. Bu ihtiyaç belirleme tekniklerinden, yaklaşımlardan soru gelecektir. Dikkat arkadaşlar.